Donanım Arşivinden selamlar dostlarım. Bugün fiyat performans anlamında çok güçlü bir oyuncu bilgisayarıyla daha karşınızdayım. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Elimizdeki bütçemize baktığımız zaman bugünkü bu bütçeyle kurabileceğimiz en iyi oyuncu bilgisayarını kuracağız. Ama bunu kurarken RAM'den kısma, onu kullan, bunu kullan olayı yok abi. Bugün gerçekten oldukça güçlü ve gerçek anlamda kaliteli bileşenleri bir araya getireceğiz. Şimdi sistemin linkini açıklama kısmına verdim. İnce hesap üzerinden siz bu sistemi büyük bir indirimle alabileceksiniz. Ve yine aynı şekilde o linkten sisteminizi istediğiniz şekilde özelleştirebilirsiniz. Ekran kartını, anakartınızı, işlemcinizi, power supply kasayı, istediğiniz parçayı kafanıza göre özelleştirebilirsiniz. İsterseniz bu sistemin fiyatını özelleştirmelerden daha da düşürebilirsiniz veyahut da istediğiniz parçayı ekleyerek elinizdeki bütçeye göre sisteminizi yükseltebilirsiniz. Tamamıyla size bırakıyorum. Biz şimdi ne yapalım? Bu canavar sistemimizin parçalarına geçelim. Şimdi anakartımızla başlayabiliriz. Anakartımıza geldiğimiz zaman benim fiyat performans anlamında en çok sevdiğim anakartlardan biri olan Gigabyte'ın B dört yüz elli M S iki H isimindeki anakartı kullanacağız. Peki neden bu anakartı seviyoruz, kullanıyoruz? Anakartımızın overclock stabilitesini koruyan MOSFET üzerinde soğutucumuz bulunuyor. Bu soğutucu yardımıyla MOSFETlerimiz daha serin bir şekilde çalışıyor ve anakartımız performans anlamında bize daha iyi bir verim sunabiliyor. Ve anakartımızda alta indiğimiz zaman burada ne görüyoruz? Anakartın üzerinde bir tane M iki slotumuz bulunuyor. Bugün sistem içerisinde bir M iki S S D kullanmayacağım. Ama bugün sistem içerisinde bu anakartımız M iki S S D upgrade'ine hazır. Şimdi gelelim sistemde kullanmış olduğumuz işlemciye. Şimdi bu tür sistemlerde bu bütçeyi düşündüğümüz zaman kullanılan işlemcilere baktığımız oranla bizim işlemcimizin iki bin altı yüz X olduğunu görebiliyoruz. Elimizdeki bu işlemcimiz altı çekirdek, on iki thread ve dört nokta üç gigahertz turbo frekansıyla Twitch yayını olsun veyahut da daha yüksek ekran kartına geçeceğiniz zaman tamamıyla hazır. İşte bugün elimizdeki bu işlemcimizin iki bin altı yüze oranla artı üç yüz megahertz bir gücü bulunuyor. Bu güç sayesinde oyun performansı iki bin altı yüze oranla çok çok daha iyi. Yani çok çok denmez ama çok daha iyi oldu kesin. Şimdi RAM tarafına geldiğimiz zaman RAM tarafında Apacer markasının, ki Apacer'ı bilmiyorsanız hızlı bir şekilde söyleyeyim. Apacer RAM S S D üretimi anlamında dünyanın en büyük markalarından bir tanesi. Bugün bu bütçemizde sekiz artı sekiz on altı gigabaytlık bellek modülleri kullandım. Çünkü Ryzen'de eğer çift yani dual channel bellek kullanırsanız ne oluyor? Performans Ryzen'de artıyor. Ayrıca on altı gigabaytlık bellek kullandık. Bu sayede ne yapmış oluyoruz biz? Oyunlarda, özellikle güncel oyunlarda herhangi bir şekilde RAM'den dar boğaz yemiyoruz. RAM'den ötürü tıkanmıyoruz. Hatta Twitch yayını yapmak istediğiniz zaman bu on altı gigabaytlık belleğimiz bize ilaç gibi geliyor. Ve sıra geldi ekran kartımıza. Ekran kart tarafına baktığımız zaman gerçekten de süper bir ekran kartı kullanacağız. Zotac'ın üretmiş olduğu G T X bin altı yüz altmış süper ekran kartı bugün sistemimizin oyun performansını belirleyecek. Dostlarım şimdi bir kere G T X bin altı yüz altmış süper ekran kartı R X beş yüz doksandan Ve onun rakibi olan G T X bin altı yüz altmıştan çok güçlü bir ekran kartı. G T X bin altı yüz altmış Super ekran kartı G T X bin altı yüz altmış Ti'nin ensesinde gezen üç dört F P S gerisinde kalan bir ekran kartı. Bu ekran kartını overclock yaptığınız zaman, ki bununla ilgili özel bir video yapacağım, G T X bin altı yüz altmış Super G T X bin altı yüz altmış Ti'yi stok halde çalışan Ti'yi geçebiliyor. Yani bugün bu sistem aslında bin seksen p'yi geç, iki K'da çok iyi bir performans sağlayacak. Peki Zotac bize bu ekran kartında ne sunuyor derseniz, ekran kartımıza baktığımız zaman dostlarım çift fanla geliyor. Bu fanlardan bir tanesi garip bir tasarımla bir tık daha küçük. Ama ekran kartımız zaten yüz wattlık bir ekran kartı olduğu için aslında çift fan burada oldukça fazla. Ama ekran kartımızı yan çevirdiğimiz zaman ne görüyorsunuz? üç adet nikelle kaplanmış bakır ısı borusunu bu ekran kartında görebiliyorsunuz. Yani bugün soğutma anlamında ekran kartımız, sistemimiz, fiyat performans ama elimizdeki bu ekran kartı gerçekten oldukça güçlü ve üzerine çalışılmış güzel bir ekran kartı. Ve gelelim sistemde kullanacağımız S S D'mize. S S D tarafına geldiğimiz zaman burada Apacer Panther'in daha önce incelemesini yapmıştım. Gerçekten çok güçlü ve oldukça güzel bir iki buçuk inçlik S S D'sini sistemde kullanacağız. Bu S S D'ye baktığımız zaman bize beş yüz megabaytın üzerinde bir okuma ve beş yüz megabaytın üzerinde bir yazma değeri sağlayabilen gerçekten stabil, stabilitesini koruyan bir S S D. Bunun performans testlerini yapmıştım, izleyebilirsiniz. Çok uzun çalışmalara rağmen performansını uzun süre koruyabilen gerçekten güçlü bir S S D'yi bugün sistem içerisinde kullanacağız dostlarım. Geldik kasa ve power supply. Dünyanın en güçlü, en büyük power supply üreticisi olan F S P'nin beş yüz elli wattlık seksen Plus Silver power supply'ını bugün sistem içerisinde kullanacağız. Yani bugün enerji verimliliği anlamında mükemmel bir power supply'ımız var. Kasamıza baktığımız zaman Game Power'ın Horizon isimli kasasını dostlarım sistemde kullandık. Bu kasaya baktığımız zaman yan tarafının, ön tarafının temperli cam olduğunu görebiliyorsunuz ve kasamızın iki yandan ve alttan oldukça rahat bir şekilde havasını çekip arkadaki egzoz fanıyla bu sıcak havayı tahliye edebiliyor. Zaten fanlarımıza geldiğimiz zaman sistem içerisinde totalde dört tane kontrolcüyle birlikte gelen R G B fanlarımız bulunuyor. Peki biz bu kontrolcü sayesinde ne yapabiliyoruz? Bu kumanda sayesinde fanlarımızın R G B'sini kapattık. Aydınlatmanın şiddetini kısabiliyorsunuz. Bir sürü mod var. Bu efektin hızını düşürebiliyorsun. Farklı farklı renkleri gezebiliyorsun veyahut da istersen burada kumanda üzerinde bulunan fan ayarıyla kapattım. Gördün mü? Birinci kademe düşük fan hızı, ikinci kademe orta fan hızı ve üçüncü kademe yüksek fan hızı. Ve yine aynı şekilde kasamızın üst tarafında toz filtremiz bulunuyor. Oldukça güzel bir avantaj. Power supply'ımızın toz almasını engelleyen geniş bir toz filtremiz bulunuyor. Yani kasamız aslında full artı full. Şimdi gelin güzel bir şekilde bu canavarımızın oyun performans testlerine başlayalım.
Ve şimdi sıra geldi A M D Ryzen beş iki bin altı yüz X, Zotac G T X bin altı yüz altmış Super ve on altı gigabaytlık sistemimizin aslanlar gibi oyun testini gerçekleştirmeye. İlk yapacağımız oyun testimiz tabii ki de Apex Legends'tayız ve hızlı bir şekilde ayarlar kısmına geldiğimiz zaman burada bizi bin seksen p çözünürlük ve aşağıya indiğimiz zamansa burada bizi bütün grafik ayarlarının full yani ultra'da olduğunu görebiliyorsunuz. Belleğimiz altı gigabayttı. Ekran kartımız altı gigabayt olduğu için buraya altı gigabayt aldım. Diğer bütün ayarlarımın hepsi ultra'da. bin seksen p ultra grafiklerde Apex Legends oyun testimizi gerçekleştirmeye başlayalım. Ayaklarımız yere bastık ama ilk önce benim silah bulmam lazım, yoksa ölebilirim. Hayır hayır, hemen ilk önce silah bulacağız. İlk önce silah. En üstte ekran kartım sıcaklık değerini, yan tarafta kullanım değerini görebiliyorsunuz ve bir alta geldiğimiz zaman burada işlemcimiz sıcaklığını, kullanım değerini, RAM değerimizi ve F P S'imizi görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi işlemcim resmen yatıyor ve ekran kartımı bin seksen p'de en yüksek grafiklerde rahatlıkla besleyebildiği gibi sıcaklık değeri çok güzel çünkü işlemcimde Wraith Spire kullanıldı. Wraith Spire geniş bir bloğa sahip olduğu için işlemcimin sıcaklığı oldukça düşük ve ekran kartıma geldiğim zamansa burada R X beş yüz doksandan çok daha güçlü bir ekran kartı olmasına rağmen, yüzde on beş daha güçlü bir ekran kartı olmasına rağmen sıcaklık değeri R X beş yüz doksanın üstüne çıkmıyor.
Enemies right here. I'm going in. Yeah! Hey, we got bad guys over there.
Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum, hayır.
Bad guy.
Oo, birini indirdim, süper. Birini indirdim. Hadi hadi hadi, azıcık kaldı, hadi.
Oğlum ne maç oluyor ya? Çok güzel gidiyorduk. Dostlarım neyse, Apex Legends'ta değerleri gördünüz. Gerçekten sistemin vermiş olduğu performans mükemmeldi. İnanılmaz keyif aldım ve zaten yüz F P S'lerin ortalamada yüz F P S'lerin üstündeydik. Şimdi gelin bir farklı oyun testimize geçelim. Sıradaki oyun testimiz en güncel ve en güçlü oyunlardan Call of Duty Modern Warfare. Ama sistemi iyice zorlamak için bu oyunumuzun multiplayer yani online kısmında takılacağız ve sistemimizi online bir şekilde hem işlemcimizi hem de ekran kartımızı ağlatacak konumda sistemimizi zorlayacağız. Ayarlar kısmına geldiğimiz zamansa bizi grafik tarafında bin seksen p çözünürlük ve her şeyim en sonda. Yani bu oyunun bana sunduğu en son grafiklere çektim. Her şeyim en sonda. Ekstra ne bileyim enable hepsi en sonda. bin seksen p en yüksek grafikler, Modern Warfare online multiplayer oynuyoruz. Dostlarım oyunumuza başladık. Şu anda doksan F P S'leri görüyoruz. Mükemmel. Yani böyle bir oyunda sistemimiz dört bin T L topladığımız sistemimiz doksan F P S'leri geçiyor. Çok çok güzel. Ve bin seksen p en yüksek grafiklerdeyiz. yüz F P S'ler, yüz yirmi F P S'leri gördüm. Ve patladık. Oo, bazuka ile indirdik adamı. Çok iyi. Devam devam. Ya yapma be. Mayına bastık ya. Dostlarım kaybettik ama aldığımız F P S değerlerini gördük. Ekran kartımın sıcaklığı, kullanım değeri, işlemcim sıcaklığı, kullanım değerleri çok çok güzeldi ve gördüğünüz gibi böyle güncel güçlü bir oyunda bu sistemimizin bu değerleri vermesi gerçekten mükemmeldi. Şimdi gelin bir sonraki oyun testimize geçelim. Sıradaki oyun testimiz noob'ların koşma simülatörü dediği, profesyonellerin ise P U B G adını verdiği koşma simülatöründeyiz ve hızlı bir şekilde ayarlar kısmına geliyoruz ve ayarlar kısmına baktığımız zaman burada bizi bin seksen p çözünürlük ve aşağı doğru indiğimiz zaman ise oyunun bize sağlamış olduğu en yüksek grafikler yani ultra grafiklerdeyiz. Şöyle görebiliyorsunuz ve şimdi geriye gidelim ve oyunumuzu başlatarak hızlı bir şekilde oyun içindeki F P S'i bir görmeye başlayalım. Dostlarım ayaklarımı yere bastım ve şu anda seksen F P S'leri, doksanları, yer yer yüz F P S'leri görebiliyorum. Şuraya karşıya geçeceğim, ölmek istemiyorum ya, ölmek istemiyorum. yüz F P S'i bir gördüm. Burası cam mı lan? Oğlum bu ne?
yüz F P S'leri görüyorum. Abi F P S'ler çok güzel. Biri sıkıyor. Biri sıkıyor. Hayır ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğime eminim. Ölmeyeceğime eminim. Şu ağacın arkasına geçersem süper. Adam beni vuramadığına göre vurdu. Uzakta. Bence bu adam bayağı uzaktan sıkıyor. Hayır hayır. Şerefsize bak ya. Oğlum ben nasıl bir kolsuzum? Şurada biri mi var? Oğlum bu vurulmuyor. Oğlum bu adam vurulmadı. Neden böyle oldu? Oğlum şu P U B G çok acayip bir oyun ya. Aha. Sıradaki oyun testimiz tabii ki de olmazsa olmazlarımızdan C S G O'dayız. C S G O'da ayarlar kısmına geldiğimiz zaman burada bizi bin seksen p çözünürlük ve oyunun zaten otomatik olarak seçmiş olduğu en yüksek grafiklerdeyiz. Oyunda şu anda en yüksek grafiklerdeyiz ve bin seksen p çözünürlükteyiz. Şimdi bakalım biz C S G O'da içeride kaç F P S alacağız? Hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi oyunumuza başladık. F P S sınırlaması olmasın diye F P S max sıfırımızı yazalım ilk önce. Şu anda hiçbir F P S sınırlamamız yok. Çektik A W P'yi. Vurdum. Çat. Çok iyi. Vurdum. Çok iyi. Çok iyi. Aman ya Rabbi neler yapıyorum. Çat, bunu da indirdik. Çat, bunu da aldım. Abi çok iyi, ne oluyor? Abi ne oluyor? Çok iyi. Hadi ölmeyeyim. Son bir kişi mi kaldı? Ah, yapma. Yapma. Çok iyi gidiyorduk. Yapma. Vurdum. Vurdum. <laughs> Çok iyi. S S G ile alıyorum ya, inanamıyorum. üç yüz F P S'ler, üç yüz onlar, üç yüz otuzlar çok iyi. Bayağı arttı F P S'imiz.
Bir kişiyi aldım. Ben nalet bir C S C'yim ya. Aldım, bunu da aldım. Orada iki kişiyi aldım. Sonuçlar çok çok güzeldi ve gerçekten C S'de güzel A W P ile güzel kill aldım. iki yüz otuzlar değişiyor. üç yüz içeride B tarafında üç yüzleri gördük rahat bir şekilde. Gelin bir sonraki oyun testimiz, yani son oyun testimiz Fortnite'a geçelim. Sıradaki son oyun testimiz Fortnite'dayız. Fortnite ayarlar kısmına geldiğimiz zaman burada bizi bin seksen p çözünürlük ve oyunun bize sunmuş olduğu destansı grafiklerdeyiz. Şimdi hızlı bir şekilde oyunumuza devam edelim. Ayaklarımızı yere bastık ve şu anda yüz F P S'leri zorluyoruz. doksan F P S'lerdeyiz, doksan yediler, doksan dörtler ve bin seksen p destansıdayız. bin altı yüz altmış süper. Gerçekten süper bir performans veriyor. Yani gerçekten bayağı güzel. Ve sıcaklık değerlerimiz yetmişler civarında geziyor. Oyunda oynanış uzadığı sürelerde yetmişler. Aslında R X beş yüz doksanın gücüyle karşılaştırdığımız zaman sıcaklık değerleri beş yüz doksan oranla çok çok daha verimli. Baksana abi yüz F P S'leri görüyoruz ya. Gerçekten çok güzel ve destansı grafiklerdeyiz. yüz on iki F P S'ler abi çok güzel. Baksana şu akıcılığa ya. Yağ gibi akıyor. Bak bak hiçbir sıkıntı yok. Bak çat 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 çat. Çok iyi ya. Ekran kartım sıcaklığı daha yetmişe vurmadı. altmış dokuzlarda kullanım değerini görüyorsunuz. Tamamen kullanılıyor. yetmiş oldu şu anda. Hiçbir şekilde darboğaz yok. İşlemci kısmına geldiğimiz zaman elli beş derecede gerçekten oldukça serin çalışıyor ve görüyorsunuz abi kullanıma bak. Yani ekran kartını o kadar rahat besleyebiliyor ki işlemci resmen Fortnite'da uyuyor ve aldığımız F P S yüz F P S bin seksen p destansıdayız. Mükemmel abi. Gerçekten mükemmel. Ama karşımıza düşman çıkmayacak galiba ha? Aha. Ulan ben de ne anlarım ya, adamın üzerine rushlıyorum. Yani ne gerek var? Oğlum bu ne gibi ya? Çekirge gibi zıplıyoruz ya.
Arkadaşlar bu oyun benim sinirimi bozuyor. F P S'leri gördünüz. Destansıdayız. bin seksen p'deyiz. Mükemmel F P S'ler görüyoruz. F P S'ler gerçekten şahane. Her oyunda şahane, şahane, şahane F P S'ler gördük. Özellikle iki bin altı yüz X ve bin altı yüz altmış Super'in performansı çok çok iyiydi. on altı gigabayt RAM'imiz var, sistemden tam performans alıyoruz derken sistem gerçekten oldukça güzel. Şimdi gelin videomuzun sonucuna geçelim. Nihayet oyun testimizi gerçekleştirdik ve elimizde bulunan dört bin T L bütçeyle gerçekten mükemmel bir sistem topladık. Elimizdeki işlemcimize baktığımız zaman iki bin altı yüz X'ti ve vermiş olduğu performansı canlı canlı gördünüz. Bugün işlemcimiz böyle güçlü oyunlarda rahat rahat sistemi besleyebildi. Öyle ki bu sistemle çok rahat bir şekilde Twitch yayını mi yapacaksın abi yap, render mi alacaksın al, iş mi yapacaksın yap. Elimizdeki işlemcimiz gerçekten çok güçlüydü. Oyun tarafına baktığımız zaman burada ekran kartımız özellikle bin altı yüz altmış Super ekran kartımız G T X bin altı yüz altmış Ti'nin ensesinde bir performans veriyordu. Ve yine aynı şekilde güçlü iki tane de sekiz artı sekiz toplamda on altı gigabaytlık belleklerimiz bulunuyordu. Performans olarak sistemimiz fiyat performans anlamında mükemmel oldu. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün fiyat performans anlamında, kalite anlamında gerçekten çok güzel bir sistemi bir araya getirdik. Açıklama kısmında bütün linklere ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın demeden önce videoya like atmadıysanız like atabilirsiniz ve halen de kanala abone değilseniz nasıl abone olamazsınız anlamıyorum ya. Videoyu izleyenlerin oranı ne biliyor musunuz? Beni izleyenlerin yüzde altmışı kanalıma abone değilmiş. Bak buraya koyuyorum. Beni izleyenlerin yüzde ellisi altmışı kanalıma abone olmayan kişiler. Bir de onlar abone olsa var ya biz çok rahat bir milyonu geçmiştik. Abone değilseniz abone olun. Hani izliyorsunuz ya. E bari abone ol. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Saçlarım gene bozuldu ya. Aslan gibi sistem.